Casino Papel'den hepinize selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? yirmi bin T L'lik bakiyemizle bugün Dog House oynayacağız. seksen T L betle şöyle bir başlayalım. Yavaş yavaş bunu yükselteceğim. Dünkü kaybımızın ardından bugün gerçekten bir yerlerden para kazanmamız gerekiyor. O yüzden yüksek yüksek oynamaya devam ediyoruz. Zaten zaman zaman da böyle yüksek betlerle oynadığımız, yüksek kasalarla girdiğimiz oyunları oynayacağımızı söylemiştik. Bugün onlardan bir tanesi. Umarım Dog House bize şanslı gelir. seksen T L'den biraz daha çevirmeye devam edelim. Ardından betimizi yüz yirmi T L'ye çekeceğiz. Bakalım çok iyi giderse ondan sonra da yüz elli T L'ye alırız. üç tane bonusu bize erken erken veriver lütfen oyuncuk. Dog House normalde çok fazla tuttuğum oyunlardan bir tanesi değil biliyorsunuz ama son zamanlarda Pragmatic'in oyunlarını daha sık oynuyorum. O yüzden eskiden fazla vakit ayırmadığım oyunlara şu anda daha fazla vakit ayırabiliyorum. Gelir misin oğlum hemen? Gelmedi. Bazen aşırı basit şekilde bulabiliyoruz bonusları. Mesela burada bulabilir miyiz hemen? Gelmedi. Bazen de çok zorlayabiliyor. Dog House böyle bir oyun. Umarım bugün bizi uyuz etme gününde değildir. Yani uyuz bir günündeyse zorlayabilir bizi ama umarım rahat rahat bulabileceğimiz, para kazanabileceğimiz bir gündedir. Açık anını yakalamışızdır. Hadi oğlum. Biraz daha böyle devam edelim. Ondan sonra beti yükselteceğim artık. Evet, şimdi alalım yüz yirmiye. Belki hemen verir. Ah be, neredeyse geldi sandım ha. Ufak tefek ara ödemeler de yapıyor bize sağ olsun. Ama bakiyemiz dört K falan düştü. Güzel, girdik. yüz yirmiden ilk turumuza girdik. Hadi bakalım. Umarım açıktır. Umarım bir şeyler kazanırız. The Dog House'un ilk spiniyle başlayalım. Umarım on iki on üç tane spin verirsin en azından. bir, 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 iki, bir, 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 üç. Teşekkürler oyun. Bir tane ikimiz, bir tane üçümüz var. Geri kalanın hepsi bir. Totalde de on iki free spin yaptık. Fena değil. on iki iyi. Çok da kötü değil. dokuz da gördüm yani. Hadi oğlum güzel bir tur olsun. yüz yirmi T L'den girdik. Burada çok güzel ödemeler de yapabilir. Bakiyemizi bir anda yirmi otuz K'ya çıkartabilir bizim. Daha fazlası bile tabii mümkün de. Üçüncü ve dördüncü sıraya acilen çarpanları alabilir miyiz oyun? Yok, müdahaleler işe yaramıyor. Bırakayım. Hadi artık. Tamam, orada vardı bir tane ama bu da işimizi görür. Birer tane daha koyarsan yanlarına. Bekleyelim biraz.
Güzel. Çok zorlamadı bizi. Şurada bir tane daha kara köpek olsa aslında. Bakayım, alamıyorduk pardon. O line'a vermiyordu. Ama olsun. Gene de olsaydı bir tane daha. Niye yok ki? İyi, şimdi güzel yere geldi. Son iki spinimizde para kazanabiliriz. Başa sembol bekliyoruz. Hem birinci hem ikinci hem de üçüncü sırayı bağlayan white'larımız geldi. Başa güzel bir sembol atarsan seviniriz. Pembe köpek, okey. Ne var burada? Süper bir aldık bir tane. Ne kadar peki? beş bin yedi yüz doksan T L. Hiç fena değil. Totalde on iki bin yedi yüz yaptık bile. Güzel güzel. Güzel. Başlar başlamaz bizi aşağı yukarı on K kâra geçirdi bu oyun. Bir nice'ımız da burada var. Bu da iki bin altı yüz doksan T L. on beş K ile kapatıyoruz burayı. Çok güzel oyun. Teşekkür ederim. Dünkü kaybımız otuz iki K'ydı. Canlı yayını izleyenler bilir. Bonus hunt'ımız son derece kötü geçmişti. Çok kötü geçtiği için tekrarını da koymadım arkadaşlar. Bugün onu toparlamamız lazım. Bakalım, umarım ikinci, ikinci, e, spinimize çok zor sokmaz bizi. Hızlı hızlı girebiliriz. Yakındı az önce. Dog House, sana bel bağlamam normalde ama bugün senden umutluyum be. Hadi oğlum bir tane daha. Hemen girelim. Çok güzelsin oyun. Nice. Çok güzelsin. Kaç spin alacağız? bir, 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 bir. Bir tane ikimiz varmış. Sorry. on spin oynayacağız burada. Dedim az önce size dokuzunu da gördüm on iki iyi diye. İşte bu da <laughs> dokuzun bir üstü. Tamam, fena değil. Belki hızlı hızlı white'larımızı atarsın da para kazandırırsın bize. En azından free'ye girdik. Problem yok. otuz K'da bakiyemiz var. Şu anda biraz rahat olacağız. on bir bin beş yüz T L kadar karımız var. Spinlerin bitmesiyle beraber umarım bu karımızı on beş on altı K'ya kadar çıkartırız. Biraz daha oynamaya fırsatımız olur. Aslında on beş K karla kapatma ihtimalimiz de var. Bakalım oyun bize ne gösterecek bilmiyorum. Yani dört beş K verse de kapatabiliriz aslında. O seviyelere getiririz. Güzel yerlere çarpan koydu. Ortaya da doldurursak iyiyiz. Hadi oğlum. Üçüncü sıraya bir, lütfen bir white alalım. Evet, bomboş geçti bu tur. bin dokuz yüz yetmiş dört T L verdi sadece. Hiç iyi değil. Hiç iyi değil. Bir tane daha lazım bize. O zaman şu üç bin beş yüz T L'yi kullanalım arkadaşlar. Olmazsa on K karla kapatırız. Bir free spin bulursak da karımızı biraz daha katlamış oluruz. Çok güzelsin oğlum ya. Hiç es geçmeden ha. Çatır çatır seri seri atıyorsun. Süpersin oyun, süper. Burada biraz daha fazla para bekliyorum senden lütfen. bir, bir, iki, dört, beş, altı, sekiz, on, on bir, on üç spin oynayacağız bu turda. Çok güzel. Hiç fena değil.
Hadi oğlum, bir öncekini çok boş geçtin. iki bin T L falan verdin. Yani hiçbir şey değildi. beş katı falandı. beş altı katı falandı. Burada daha yüksek bir şey bekliyoruz senden. The Dog House on üç spinimiz başlasın, umarım bol bol kazanç verir bize. Hadi bakalım ya. Yeter artık iki bin iki bin. Eyvallah, bir tane attın. Güzel. Üçüncü sıranın ortasına da alabilir miyiz bir tane? Mükemmel olur. Tamam, bu da fena değil. Birçok line'ı bağlayacağız ama üçüncü sıramız boş kalmasın yine de. Çok güzel, ortayı da doldurdu. Yine de okey. Hala üçüncü sırada boşluğumuz var ama o güzel. Burası artık para vermeye başlar her turda. Buradan bir nice'ımızı aldık. üç bin iki yüz yetmiş lira. Çok güzelsin oğlum. Başa sembol bulalım lütfen her tur. Pembe köpek güzel, fena değil. dört beş yerden verecek onu. Bir mega ödememiz var buradan. Ne kadar kanka? üç bin yedi yüz seksen altı. Güzel ödeme. Hadi oğlum. Üçüncü sırayı bir türlü koyamadı ya. Çok güzelsin be. Nice. Oğlum çok iyi. Sensational'ı aldık buradan. Ne kadar? En az yirmi beş otuz K var. Çok güzelsin be. Dünün zararını kurtardık komple. Çok güzelsin. Çok güzelsin. Çok güzelsin. Çok güzelsin. Oh, otuz bin. Çok iyisin be oyun. Yes be. Dünü kurtardık komple. Harbiden kurtardık. Tamamen kurtardık. Çok iyisin. Abi şu sona da bir tane koysaydı var ya. Wipe'lara bak. Süper wipe'lar var da full ekran yapamayacağız galiba. kırk iki bin var şu anda kasada. Süpersin oyun, süper. Oğlum az önce sona da bir tane karabaş koysa var ya. Sona da köpek. Burası da sensational. Ne kadar alacağız acaba? sekiz bin sekiz yüz elli de buradan aldık. Harikasın be oyun. Harikasın be oyun. elli üç bin üç yüz yetmiş T L ödeme yaptı bize. Totalde de bakiyemiz seksen beş K'ya falan çıktı. Süpersin oyun, süpersin. yirmi K'dan seksen altı K'ya arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Aşırı mutlu oldum çünkü dünü tamamen kurtardık. Dün otuz iki K'mız bedavadan gitmişti yani aslında. Videoya like atarak abone olursanız çok mutlu olurum. Hoşçakalın.